Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün haftanın fırsatı ile yine karşınıza geldik arkadaşlar. Bir fiyat indirimiyle buranın tanıtımına geldik. üç artı bir full eşyalı, full deniz manzaralı, müstakil havuzu olan, gerçekten de şöyle söyleyeyim huzur bulabileceğiniz güzel bir villadayız arkadaşlar. Daha önceki fiyatımız iki yüz altmış bin euroydu biliyorsunuz. Şu anki fiyatımız arkadaşlar iki yüz kırk bin eurodan cüzi rakamda bir de pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Yani yirmi bin euroluk bir indirime geldi. Türk lirasıyla hesaplarsak bir milyon T L bir indirim oldu. iki yüz kırk bin euro ise arkadaşlar şu anki e, rakamla hesaplarsak on bir buçuk milyona denk geliyor arkadaşlar. Emin olun bitişik nizam fiyatına tam müstakil, e, yapısı olarak, yeri olarak, konumu olarak kelepir tadında bir ev diyebilirim arkadaşlar. Full deniz manzaralı, havuz başındayız. Otoparkı olan, şöyle söyleyeyim özel bir bölgedeyiz arkadaşlar. Keyif alabileceğiniz bir alandayız. Burada beş tane villamız mevcut arkadaşlar. Aşağıda ise daireler mevcut. Şimdi daireleri niye söylüyorum derseniz aşağıdaki sitede arkadaşlar dairelere ait olan e, havuzu da kullanabilirsiniz. Yani site şeklinde yapılmış ama arkadaşlar şu beş villa hatta altı villa tamamen bağımsız, başlı başına hepsinin kendine ait müstakil parseli mevcut, müstakil havuzu mevcut, müstakil bahçesi mevcut arkadaşlar. E, mutfaktan dahi deniz manzarası mevcut. Yukarıdan oturabileceğiniz bütün alanlardan deniz manzaramız mevcut arkadaşlar. Yapısı ne kadar derseniz daha iki iki buçuk yıllık bir yapı arkadaşlar. Yani sıfır tadında, dediğim gibi içeride herhangi bir deforme, herhangi bir rütubet, herhangi bir yıkık, dökük de yok. Eşyaları fazlasıyla kaliteli arkadaşlar. Dediğim gibi e, geldikten sonra işte masadır vesairedir, şenzongdur, ne bileyim koltuktur. Baktığınızda keyif alabileceğiniz eşyalar da mevcut. Şimdi burada böyle bir yeşil alanımız mevcut arkadaşlar. Burası bir yeşillendirme olursa ya da buraya ne yapabilirsiniz arkadaşlar? L şeklinde bir şöyle bir koltuk atabilirsiniz. Tabii bunu güzel bir şekilde, basit bir koltuk değil, hani buraya bir kamelya yapabilirsiniz. İşte L şeklinde bir koltuk atıp ondan sonra kenara bir barbekü koyabilirsiniz. Buradaki alanı da böyle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sol tarafımızda ise otopark alanımız var. Şimdi arkadaşlar şurada bir ayrıntı vereceğim. Bakın bu otopark alanımızı e, yan komşumuz şuradaki balkonu tamamen, yukarıdaki balkonu arkadaşlar tamamen uzatıp burayı kapalı otopark yapmış ve yukarı alanı da tamamen bağımsız ekstra bir kendine şöyle balkon yapmış. Şöyle bir yukarıya ekstra bir oda çıkarmış, öyle de diyebilirim. Geldikten sonra siz de görebilirsiniz. Köşe başı olduğu için biraz daha avantajı. Dediğim gibi yani siz de burayı kapalı otopark yapıp üstünü tamamen kullanışlı hale getirebilirsiniz. E, otopark alanımız böyle dedik. Evin asıl girişi hemen sol tarafta arkadaşlar. Otomatik kapımızdan geldikten sonra güvenlikli bir yer, güvenlikli bir site. Dediğim gibi kesinlikle e, E, arabanızı koyduktan sonra e, yurt dışına mı çıkacaksınız ya da e, evinize mi döneceksiniz, başka şehre mi gideceksiniz? Aklınızda herhangi bir şüphe olmasın. Tamamen güvenlikli bir yer arkadaşlar. Sol tarafta devam eden alanımız var. Burada arkadaşlar su tankı, hidrafor, her şey düşünülmüş, her şey mevcut. Şu alanı dilerseniz biraz daha yükseltip hatta çim çitle yükseltip tamamen bağımsız bir şekilde yapabilirsin. Toprak şuradaki havuzu göstersene. Bakın arkadaşlar havuz dolum olduktan sonra yazın aynı şekilde böyle aktif, güzel oluyor arkadaşlar. Şu an oturan arkadaşlarımız mevcut. Sol tarafta, sağ tarafta biz bunları detaylı bir şekilde göstermek istedik. Evimizin giriş alanına geldik. Çelik kapısı arkadaşlar. Bina kimlik sertifikası. Yani nedir bu? Kağıt küreği hazır. İskanı alınmış. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çelik kapımızdan geldik. Gel Toprak, kapıyı kapatayım. Eşyalar biraz dağınık arkadaşlar. O da normal olarak mal sahibimiz yazın gelip sadece bir hafta iki hafta kalıyor arkadaşlar. O yüzden satılığa çıkardı. Dediğim gibi eşyalar şu an dağınık şeklinde görünebilir ama geldikten sonra gerçekten de keyif alabileceğiniz bir yer. Tatmin olabileceğiniz bir villa. Toprak şuraya bir göstersene. Bakın arkadaşlar salondan hemen girdik. Deniz karşımızda. İstiyorsan biraz yakınlaştır denizi. Deniz karşımızda arkadaşlar. Tamamen rahatlıkla her yerden deniz manzarası mevcut. Ee, genellikle şu taraflar tamamen duvar yapılır. Ama müteahhitimiz öyle bir güzel bir proje çizmiş ki arkadaşlar. Duvar değil de şurayı camlaya kaplamış. Yani evin her tarafı aydınlık, öyle diyebilirim. T ünitemiz, klimamız, oturma gruplarımız, işte masamız, vestiyer alanı, her şey mevcut. Ayrı mutfak niteliğinde diyebiliriz. Yani buraya bir örtü çektikten sonra ne bileyim bir şöyle bir bağımsız bir kapattıktan sonra ya da ağaç sütunla, ahşap sütunla kapattıktan sonra tamamen ayrı mutfak diyebiliriz. L şeklinde gelen bir mutfak alanımız mevcut. Burada tekrardan mutfak masamız mevcut. Dışarı masamız mevcut. Buradan dahi deniz manzaramız mevcut. Toprak gel. Aslında şöyle bir şey yapılabilir arkadaşlar. Şuraya bir basamak koyduktan sonra tamamen mutfaktan havuza inebilirsiniz. Havuzdan da mutfağa geçiş yapabilirsiniz. Fiyatımız ne dedik? iki yüz kırk bin Euro'dan pazarlıklı, iki yüz altmış bin Euro'dan düştü. Şu an fiyatı gerçekten de kelepir tadında diyebilirim. Bulabileceğiniz bu fiyata en makul, en güzel villa. Burada bir de aşağıda lavabo alanımız var. Toprak kısa bir şekilde göster orayı. Bu merdiven altına yapılmış bir lavabo alanımız. Şimdi merdivenden çıkacağız. Geniş alanlar mevcut. Hani öyle bir dar alanımız yok. üç artı bir dedik. altı tane villa tamamen bağımsız bir şekilde. Aşağıda dairelerimiz mevcut. Dairelerin havuzunu kullanabilirsiniz. O avantajınız da mevcut.
Gel Toprak böyle. Şimdi arkadaşlar ilk yatak odamıza geldik. Çift kişilik bir yatak odamız mevcut. Dolap alanlarımız, bütün her taraf spot aydınlatma arkadaşlar. Eşyaların kalitesini, malzemenin kalitesini görüyorsunuz. Videodan dahi görebilirsiniz arkadaşlar. Birinci sınıf buraya bir malzeme alınmış. Toprak şu manzarayı bir göster. Yani manzaramızda herhangi bir kapanma olmayacak. Zaten tamamen yapılaşma olduğu için arkadaşlar kule bile dikilse herhangi bir kapanma olmayacak. Makyaj aynası dediğimiz bir de aynalık mevcut. Diğer odalara girmeden burada bir lavabo alanımız ve duş alanımız var. Kapı biraz ters gitmiş aslında. Hani dışarıya açılsa daha mantıklı olurdu. Şöyle burada bir duş alanımız arkadaşlar. Burada bir işte çamaşır makinesi, termosun mevcut. Burada bir de lavaboluk, aynalık mevcut. Ortak duş lavabo alanımız da böyle. Geldik buraya odamızın, hatta evimizin diyebilirim. En ufak odası bu diyebilirim arkadaşlar. Zaten çocuk odası niteliğinden kullanılmış. Tek kişilik bir baza. Klimamız hemen karşıda. Burada bir de arkadaşlar dolap alanımız. Buradan da tamamen deniz manzaramız mevcut. Buradan da balkona çıkıyor. Ama diğer taraftan ben balkona çıkış yapacağım. Bir de buradan göster. Dediğim gibi arkadaşlar evin hiçbir eksiği yok. Ha bir boya badana yaparsanız o da size kalmış. Daha da temiz görünür ama fayanslarda, duvarda, yukarıda herhangi bir yıkık, deforme yok. Fiyatına göre makul. Metrekareleri arkadaşlar. Ee, diğer odamız on beş on altı büyüklüğünde bir metrekareye sahip. Çocuk odası ile sekiz on metrekare diyebilirim. Buradaki odamız da hemen hemen on iki on beş arası diyebilirim arkadaşlar. Şu çıkıntıya güzel bir şekilde dolap yapmışlar. Burada tek kişilik iki tane baza koymuşlar. İşte misafiriniz gelir vesaire arkadaşlar. İsterseniz yatak dizaynlarını değiştirebilirsiniz. Bu odamız da böyle gayet kullanışlı mı? Tabii ki de kullanışlı. Yatağı var, dolabı var, kliması, yukarıda aydınlatma aynı şekilde. Tertemiz güzel bir villa. Bakın yan komşuyu göstersene Toprak, oraya çok güzel bir şey yapmış dedim ya. Balkonu büyütüp ekstra bir oda çıkarmış. Güneş enerjisiyle tamamen elektriğini kendisi üretiyor. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. Keyifli bir ev. Yani bölgenin en uygun villası diyebilirim. iki yüz kırk bin euro. Şu anki e, Türk lirasıyla hesaplarsak on bir buçuk milyon T L. on bir buçuk milyon T L aşağılarda arkadaşlar hekimlerde vesaire bitişik nizam villa satıyorlar. Gidiyor mu? Gidiyor. Akbük günden güne değeri de artıyor, onu size söyleyeyim. Toprak şu alanı bir daha göstersene. Bakın komşumuz çok güzel bir şekilde havuzunu ekstra büyütmüş, yan tarafı büyütmüş. Alan böyle keyifli bir ev, keyifli bir villa arkadaşlar. Aşağıda dairelere yedi milyon istiyorlar. Bakın buradaki, buraya ait buradaki daireler şu an yedi yedi buçuk isteniyor.
altı buçuktan başlıyor yedi buçuk. Geldikten sonra hep beraber sorarız. Ee, bilgisini de almış oluruz. Tamamen Saplıada dahi görünüyor. Akbük'ün merkezine ne kadar uzak? iki buçuk. Ee, sahile ise iki kilometre uzaklıkta. Öyle yolları da topraklı değil. Biraz yokuş ama onu söyleyeyim. Ama çok böyle kötü falan da değil. Ev güzel yerde, güzel konumda. Fiyatımız iki yüz altmış bin eurodan iki yüz kırk bin euroya düştü. Çok acil satılık. Varsa aklınızda bir teklif iletirsiniz. Dediğim gibi üç artı bir full eşyalı, full deniz manzaralı. Fiyatımız da iki yüz altmış bin eurodan iki yüz kırk bin euroya düştü. Umarım sizi tatmin eden, cebinize göre cebinizi tatmin eden bir villa tanıtmışımdır. Teklifleri bekliyorum arkadaşlar. Varsa bir sorunuz arayıp söyleyebilirsiniz. Videonun sonunda kanalıma abone olup bir beğeni yaparsanız çok makbule geçer. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.